İleride bir gün Türk milli takımında forma giymek ister misin?
Başkanımız da bu fikirde, benim milli takımda oynamamı çok istiyor.
Sono un grandissimo sogno e
Ben de çok istiyorum. Bu benim küçüklük hayallerimden biri. Tabii ki Benin'den de, İtalya'dan da beni izleyenlerin olduğunu biliyorum. Beni takip eden olduklarını biliyorum. Kişilerin olduklarını, ama benim tabii ki de ilk tercihim her zaman Türk milli takımından olacak.
però
Fanatik YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün hem hoca tercihleriyle hem transferleriyle hem de oynadığı oyunla Süper Lig'e renk katan Fatih Karagümrük'ün antrenmanına konuk olduk. Yanımızda da son dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri Rayyan Baniya var. Rayyan, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk.
Neden en çok konuşulan dedim? Bu konuya biraz sonra geleceğiz. Ancak öncesinde ben bir genel performans değerlendirmesi almak istiyorum. Öncelikle sezona iki mağlubiyetle başladınız. Ardından Ankaragücü'nü devirdiniz. Sivas, Başakşehir ve Giresun'dan puanlar aldınız. Burada son dönemdeki genel performansınızı nasıl değerlendiriyorsun?
È vero che il campionato nelle prime due partite non è andato benissimo,
İlk iki maç istediğimiz sonuçları alamadık. Takım olarak da pek hazır değildik aslında ama sonraki 4 maçta istediğimiz oyunu sahaya yansıttığımızı ve iyi maçlar çıkarttığımızı söyleyebilirim.
stavamo ancora un po' sperimentando la squadra, però poi dopo abbiamo preso il ritmo e abbiamo disputato quattro molto buone partite secondo me.
Önümüzde de bir İstanbulspor maçı var. Hiç kolay olmayacak, hafife alınmayacak bir maç ama biz iyi hazırlanarak önümüze bakmaya çalışıyoruz.
E secondo me, senza sottovalutarli, però potrebbe essere una buona partita per vincere.
Geçen sezon Karagümrük'e geldin ancak sakatlıklardan dolayı çok fazla forma şansı bulamadın. Bu sezonda ilk kaybedilen ilk iki maçta forma giymedin, daha sonrasında formayı kaptın ve bir daha bırakmadın. Hem geçen sezonu hem de bu sezonu bizim için kendin adına değerlendirir misin?
L'anno scorso il Karagümrük mi ha preso, però ero già infortunato.
Geçen sene ilk imzayı attıktan sonra zaten bir ameliyat geçirdim.
Infatti mi ricordo che ho firmato in sede e dopo 2 giorni mi ero operato e ho fatto 6 mesi fuori, quindi non è stata una stagione facile per me.
Sakat olarak zaten buraya gelmiştim. Belli bir süre zaten ondan sonra forma giyemedim. Ama bu sene başı itibariyle kampta takımla beraber çalışmalara başladım. Aslında iyi de bir kamp dönemi geçirdim kendi adıma. İlk iki maç forma giymedim ama sonra formayı aldıktan sonra da iyi maçlar çıkarttım.
Mentre invece quest'anno sono partito direttamente con la sue partite, non ho giocato, però comunque io ho questa mentalità che devo allenarmi sempre al 100% almeno al massimo.
Ama hala gelişebilecek, hala ileri gidebilecek bir seviyem olduğunu biliyorum. Bu yüzden de çalışmayı bırakmamam lazım. Zaten bu iki maçta oynamadıktan sonra formayı aldığım dönemde de hep %100'üme çalışmıştım.
E le mie prestazioni penso di averle fatte buone, però io sono consapevole che devo ancora migliorare perché credo nei miei mezzi e
Bu da benim mentalitemin içinde olan bir şey. Her şekilde ne koşul olursa olsun %100 çalışmak ve buralara da geldim şu an ama daha iyi performanslarımın da olacağına eminim.
penso di fare ancora migliori partite in futuro.
Arkanda Viviano, solunda Caner Erkin bulunuyor. Sen daha 23 yaşında genç sayılabilecek bir stopersin hala. Bu durum sana ne gibi avantajlar sağlıyor? Ne düşünüyorsun onlar hakkında?
No, è un grande vantaggio e io lo vedo come un grande vantaggio perché loro hanno molta esperienza e hanno fatto molti anni da professionisti, quindi loro mi danno una grossa mano.
Büyük bir avantaj bu bizim için çünkü Viviano gibi, Caner gibi, Borini gibi tecrübeli isimlerin takılmaması benim gibi genç oyuncuları da rahatlatıyor. Özellikle Viviano ve Borini ile İtalyanca'da konuştuğumuzdan dolayı çok daha bana katkıları oluyor saha içinde.
E specialmente Viviano, che lui è italiano come me, quindi è anche più facile parlare con lui.
Caner'in çok büyük bir tecrübesi var. Hep bu söylediğimiz isimlerin hepsi üst seviyede forma giyiyorlar.
Lo stesso Borini, Anche Caner, che è grande, ci dà una grossa mano e quindi è una cosa che mi dà tanto aiuto questo.
Giydiler de ve bunlar da tabii bize saha içinde çok büyük kolaylık sağlıyor.
Kariyer basamaklarına adım adım çıkıyorsun. İtalya 3. Liginde dahi oynadın ve şu anda Süper Lig'desin. Bundan sonra baktığımız zaman hem hedeflerin neler hem de 3. Lig'den Süper Lig'e çıkmış biri olarak, yani her kademeyi görmüş biri olarak bu durum sana ne gibi avantajlar sağlıyor?
Allora, io avendo iniziato la mia carriera in
Öncelikle sondan hemen başlayayım. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum. En büyük hedefim olarak Şampiyonlar Ligi şarkısını küçüklükten beri dinlerdim.
Italia, però comunque sono partito dalle categorie inferiori e la differenza la sto notando molto e la differenza più grande è quella tecnica, perché
Arkadaşlarımla Şampiyonlar Ligi maçları izlerdim. Bu Şampiyonlar Ligi'nde forma giymek en büyük hedeflerimden biri kariyerim için. Tabii dediğiniz gibi düşük seviyelerde aslında İtalya'da futbola başladım. Sonra Serie C'de de oynadım.
più sali ovviamente, questo è scontato, ma più sali la tecnica si alza.
Şimdi Serie A'da, özellikle Serie A denebilecek seviyede, Türkiye'deki en yüksek seviyede de futbol oynuyorum.
Come obiettivi, obiettivi miei futuri, visto che io sogno sempre in grande, è quello di giocare in Champions League, perché fin da piccolo io guardo le loro partite, sogno la canzone della Champions League, guardo la Champions con i miei amici, perché fin da piccolo io guardo le loro partite, sogno la canzone della Champions League, guardo la Champions con i miei amici e quindi questo è il mio sogno.
Burada en büyük fark aslında bu seviyeler arasında teknik. Ne kadar teknik seviye yükselirse ligin de kaliteleri o kadar yükseliyor. Ben o yüzden her kaliteyi gördüm diyebilirim. Burada özellikle alt seviyelerde de fiziksel mücadelede çok üst seviye oluyordu. Hani orada daha fiziksel mücadele oluyordu. Şimdi daha teknik bir yerdeyim. Daha teknik kapasitemin de olması gereken bir bölgedeyim. En büyük farklılıklar da bana kattığı bu diyebilirim, teknik diyebilirim.
Birçok hocayla çalıştın. Şu anda da dünya futbolunun en büyük isimlerinden biri olan Andrea Pirlo sizin başınızda. Andrea Pirlo hakkında ne düşünüyorsun?
Allora, innanzitutto è stato già il primo giorno vederlo, secondo me è stato molto emozionante, perché io anche essendo italiano, vederlo così di leggenda, mi sono un po' strano, però
Benim için tabii ilk gün biraz duygusaldı. Çünkü öyle bir efsaneyi görmek, tabii ben biliyorsunuz ki bir İtalyanım, İtalya'da doğdum aslında. Benim için onu görmek çok garipti. İlk o anı sahayı paylaşmak çok özel duyguydu. Ama ondan sonrası hep iyi geçti bizim için. Çünkü hep iyi çalıştık onunla beraber. Hep üstüne koyduk. Zaten ilk günden bize oyun anlamında ne yapmak istediğini hemen geçirtmişti, anlatmıştı.
subito la sua idea di gioco. E siamo sulla strada giusta perché stiamo facendo delle ottime partite secondo me, e anche le prossime sono sicuro che continuiamo la sua idea di gioco.
Çok açık bir şekilde. Tabii zaten röportajın başında da bahsettik. İlk günler tabii daha sancılıydı ama her gün seviyemizi biraz daha yükselttik. Neler yapabileceğimizi aslında herkese gösterdik. İlerleyen günlerde de, ilerleyen haftalarda da bu seviyemizi devam ettirirsek çok daha iyi yerlere, çok daha iyi seviyelere onunla beraber çıkabileceğimizi düşünüyoruz.
Siamo sulla strada giusta perché stiamo facendo delle ottime partite secondo me, e anche le prossime sono sicuro che se continuiamo così ci possiamo togliere tante soddisfazioni.
Pirlo ile alakalı sana ilginç gelen, komik gelen ya da farklı gelen bir anın var mı?
Non saprei. <laughs> Sicuramente
İlk bahsettiğim gibi ilk gördüğümdeki o duygu yükü benim için çok farklıydı o anı. Hani tarif bile edemiyorum aslında size ama dışarıdan görüldüğünde belki daha farklı yaklaşılabilir ama hocanın gerçekten iyi bir espri anlayışı vardır. Hani özellikle antrenmanlarda bu tip böyle ufak anlarda bize esprileriyle de güldürür. Gerçekten esprili, hani neşeli bir insan.
Magari a vederlo
Hani dışarıdan tamamen görüldüğü gibi olmayan bir karakter olduğunu söyleyebiliriz.
tutto molto serio così, però è una persona a cui piace scherzare così.
Atatürk Olimpiyat Stadı'nın klasikleşen hava şartlarının azizliğine uğradık. Bu nedenle yayınımıza içeriden devam etmek durumundayız. İtalya'dan konuşurken oradaki temsilcilerimizden de konuşmamak olmaz. Merih Demiral ve Hakan Çalhanoğlu şu anda orada forma giyiyorlar. Onların performansını nasıl değerlendirirsin? İkisi hakkında ne düşünüyorsun? İtalyan futbol severlerin onlara bakış açıları nasıl?
Entrambi sono giocatori fortissimi secondo me,
İkisinden de tabii hep onları izlemek çok zevkli. Çünkü ikisi de çok güçlü oyuncular, çok iyi oyuncular.
entrambi Seguo,
Hakan çok teknik bir oyuncu.
specialmente da quando sono arrivato in Italia, Demiral è centrale come me,
Frikikleri, duran topları kullanması çok güzel, çok teknik olduğu için ben de ondan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum teknik kabiliyetlerle ilgili.
si dice tantissimo anche i suoi video, mi piace come gioca, molto aggressivo,
Merih de benim gibi bir stoper, savunmacı, agresif.
mentre invece Hakan, lui è un giocatore molto tecnico, quindi grande punizioni e tutto, quindi non posso solo che imparare da loro.
Onun da videolarını izliyorum. Onun o agresifliğini de beğeniyorum. İkisi de çok üst seviyede oyuncular ve herkesin takdirini gören isimler.
Karagümrük'te bir İtalyan ekolü var. Teknik direktör Pirlo İtalyan. Aynı zamanda takımda da 4 tane İtalyan futbolcu var. Bu Türk-İtalyan birleşimini nasıl yorumluyorsun?
Sì, ci sono ormai, penso, 7-8 italiani, è una cosa che è partita 2 anni fa.
Aslında bu 2 yıl önce başladı. Hani ilk bu İtalyan oyuncuların gelmesi Karagümrük'e. Tabii ben de onlarla beraber gelen ekipteydim. Tabii başkanımızın özellikle İtalyan futboluna, İtalyan futbol görüşüne çok inandığını da buradan zaten görebiliyoruz.
Al presidente piace molto questa filosofia del calcio italiano, questo è il motivo per cui il nostro allenatore italiano e ha di conseguenza anche molti giocatori sono italiani.
İsteğini de buradan görebiliriz. Onun da bu şeye adım atması aslında önemli. Ben bu tip kültürel farklılıkların olmasına belli ekiplerin içinde inanan bir arkadaşım, insanım.
E piace molto questa filosofia del calcio italiano, questo è il motivo per cui il nostro allenatore italiano e ha di conseguenza anche molti giocatori sono italiani.
Çünkü farklı kültürler birbirini bağdaştığı zaman farklı şeyler, daha pozitif şeyler çıkarılabiliyor. Bu da iyi bir birliktelik oldu diyebilirim aslında. Ben de bu birlikteliğin bir parçasıyım.
È una cosa che fa piacere.
İtalya ile hala bağlantın devam ediyor. Karagümrük'ün İtalya'da şu an bir referansı var mı?
Molti miei amici in Italia
Tabii benim arkadaşlarım tabii ben geldikten sonra tabii takibi daha çok başladılar ama tabii hocanın da Pirlo hocanın da gelmesiyle beraber çok farklı bir seviyeye çıktığını düşünüyorum.
stanno seguendo il Karagümrük perché io ci sono andato, ma anche perché Pirlo come allenatore, perché Pirlo ha un impatto grandissimo, specialmente in Italia, essendo una leggenda così importante.
Çünkü hocanın İtalya'daki algısı çok büyük. Çok büyük bir efsane. Bu kadar büyük bir efsanenin verdiği etki çok çok geniş oluyor.
Come cosa anche
Çünkü tabii Türkiye Ligi'ni hiç izlemeyen bir İtalyan bile artık hocanın Pirlo'nun oraya gitmesiyle beraber bizi daha fazla takip etmeye başlıyor.
molte persone anche che magari non sapevano, non seguivano tanto la Super League turca, di come cosa anche molte
Bu da çok önemli bir etki olduğunu düşünüyorum.
persone anche che magari non sapevano, non seguivano tanto la Super League turca,
Özellikle hem Karagümrük için hem Türkiye Ligi için hocanın da buraya gelmesi büyük bir etki oldu.
adesso lo fanno, quindi questo.
Bir de geçen sezona gitmek istiyorum yeniden. Emre Mor o dönem takım arkadaşındı. Şu anda Fenerbahçe'de oynuyor. Hatta partnerim Burak Bekaroğlu ile yapmış olduğum röportajda kendisi Emre Mor için bir savunma oyuncusunun karşılaşmak istemeyeceği tarzda bir oyuncu demişti. Sen Emre Mor hakkında ne düşünüyorsun? Fenerbahçe'de başarılı olur mu?
Sì, Emre è veramente troppo veloce, ma troppo, troppo, cioè, ha una rapidità sulle gambe che è veramente impossibile per me.
Kendisi çok iyi bir insan, çok iyi bir arkadaşımızdı, çok iyi bir kişiydi takım içinde. Çok hızlıydı. Hani burada katılıyorum, çok çok hızlıydı. Bacaklarındaki kuvvet, hız kuvveti çok farklıydı.
Penso che al Fenerbahce farà molto bene, di stare bene concentrato in questa perché un po' di cose da tutti ed è anche un po' distratto.
Çoğu oyuncuda görmediğimiz bir kuvveti vardı. Fenerbahçe'de de iyi bir seviyeye, daha da yüksek seviyeye geleceğini düşünüyorum. Tabii onun da daha da fazla konsantre olursa çok daha iyi şeyler başarabileceğini düşünüyorum.
Ho avuto un buon rapporto con lui, è molto simpatico, è un ragazzo molto umile, gli auguro il meglio.
Kısaca bir de Diagne'den bahsetmek istiyorum. Daha önce Süper Lig'de gol krallığı yaşadı. Kendisi Süper Lig'in en renkli simalarından. Karagümrük'te de bir gol krallığı yaşar mı?
Sì, Mbaye è un'ottima che ha e noi nel nostro gioco la sua figura è molto importante perché lui ama stare bene i palloni e secondo me può ripeterlo come cosa, perché ha già segnato due o tre gol finora in campionato e può benissimo ripeterlo senza nessun problema.
Yanılmıyorsam 2-3 gol attı zaten. Bunu tekrar edebilecek teknik kapasiteye, fiziksel kapasiteye sahip kendisi. Oyundaki anlayışımız aslında onun çok topa değmesi gerekiyor. Hani bu şekilde de oyun anlayışımız da buna müsait. Çok iyi bir forvet. Hem kaliteli hem fiziksel olarak iyi de bir karakter bizim için şu an. Kendisinin bunu başarabileceğini düşünüyorum.
Beninli bir babayla Türk bir annenin çocuğusun ve Türk pasaportun var. Şu anki yabancı kuralında da yerli statüsünde oynuyorsun. Galatasaray Yusuf Demir'i transfer etti ancak Yusuf Demir yerli statüsünde oynamadığından dolayı bu konu çok eleştiriliyor, bu konu çok konuşuluyor. Şu anda en çok konuşulan konu Türk futbolunda Yusuf Demir'le alakalı yabancı kuralı. Sen bu konulardan rahatsız oluyor musun? Bu konularla gündeme gelmek seni rahatsız ediyor mu?
Ma guarda, sinceramente non sono cose che
Ben öncelikle tabii bu tip haberleri dinliyorum, bu yazılanları görüyorum ama ben sahaya odaklanmak istiyorum.
le ascolto, ma non ci faccio troppo caso, nel senso io mi concentro in campo e nel mio lavoro e poi sono sempre appassionato alla nazionale Italia, sono molto curdo, perciò anche
Hani Yusuf konusunda da çok açıkçası ilgilenmiyorum. Sadece sahaya odaklanmanın en önemli şey olduğunu düşünüyorum ama bana sorarsanız ben kendimi Türk hissediyorum. Çünkü Türk bir annenin oğluyum. Kendimi hep Türk hissettim ve öyle de görüyorum. Ama genel olarak bu tip tartışmalar dediğiniz gibi görüyorum ama sahaya odaklanmaya çalışıyorum diyebilirim.
İleride bir gün Türk milli takımında forma giymek ister misin?
Certo, questo è un grandissimo sogno e sono
Başkanımız da bu fikirde, benim milli takımda oynamamı çok istiyor. Ben de çok istiyorum. Bu benim küçüklük hayallerimden biri. Burada milli takım formasını giymeyi çok istiyorum.
e ora so che l'italiana
Türk milli takım formasını. Tabii ki Benin'den de, İtalya'dan da beni izleyenlerin olduğunu biliyorum. Beni takip eden olduklarını biliyorum.
però ti ripeto, giocare nella nazionale posso fare contento, però questo, anche il presidente ci tiene molto a questo.
Kişilerin olduklarını, ama benim tabii ki de ilk tercihim her zaman Türk milli takımından olacak. Dediğimiz söylediğim gibi başkanımız da zaten bunu istiyor. Ben de en büyük hedef olarak bunu koyuyorum önüme.
Türkçe öğrenme konusunda ne durumdasın peki?
Sono circa, piano piano sto imparando anche tutti i giorni, sentendo turco, in strada con gli amici, diciamo che sono 40%.
%40 diyebilirim yüzde olarak verirsem. Çünkü günlük hayatta da antrenmanlarda da arkadaşlarımızla da genelde Türkçe duyuyorum. Bazı şeyleri anlıyorum. Hani konuşmayı da yavaş yavaş geliştiriyorum. Yavaş yavaş %40 seviyelerinde de olsa artık çalışmaya, Türkçe öğrenmeye başlıyorum.
Yavaş yavaş öğreniyorum. Türkçe çok iyi, çok beğendim.
Şimdi kısa kısa sorularım var. Tek kelimelik cevaplar istiyorum. İlk aklına gelen şeyi söylemeni diliyorum. Türk futbolu, İtalyan futbolu,
Taraftar.
Tattica,
Taktik.
yabancı kuralı,
particolare,
Değişik.
taraftar,
caldo,
Sıcak.
gol atmak mı, gol yememek mi?
Gol yememek.
Senin ekstradan eklemek istediğin bir şey var mı?
E ringrazio Fanatik per essere venuti qua a intervistarmi e spero che da qui alla fine dell'anno possa ripetere questa intervista con voi.
Çok teşekkür ediyoruz size bu röportaj için geldiğinize. Umuyoruz ki daha güzel günlerde sezon sonunda da tekrar bu röportajı tekrar edelim.
Bugün Fatih Karagümrük'ün antrenmanındaydık ve son dönemin en çok konuşulan ismi Rayyan Baniya bizimle birlikteydi. Kendisi sorularımıza oldukça samimi yanıtlar verdi. Bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.